Aslında benzer kitlelere hitap ettiğini düşünsem de çizgi roman sevenler ve anime manga sevenler arasındaki mesafenin gittikçe arttığını gözlemliyorum son zamanlarda. Özellikle Endgame sonrası Marvel ve DC uyarlamalarının altın çağı geride kaldı ve ibre gittikçe manga anime yönüne kaymaya başladı sanki. Bunun sebeplerini bir başka videoda daha detaylı tartışırız. Ancak hem animeleri hem Marvel, DC gibi süper kahraman evrenlerini seven biri olarak bu iki kesimin birbirinden uzaklaşması ve hatta bazen ön yargılı yaklaşması beni üzüyor. Bu iki kümenin kesişim noktası olabileceğini düşündüğüm Suicide Squad Isekai animesine geçmeden önce bu fikrimi paylaşmak istedim. Evet, Suicide Squad Isekai animesi dedim, animasyonu değil. Bir arkadaşım bana Harley Quinn'in animesi var deyince ilk başta Harley Quinn animasyon serisinden bahsediyor sanmıştım. Sonra Harley Quinn'le ilgili fan yapımı başka bir şeyler mi buldu acaba dedim ama hayır. Gerçekten de Harley Quinn'in olduğu Suicide Squad Isekai diye bir anime varmış. Hem animelerle hem DC evreniyle ilgilenen bir insan olarak bunu nasıl gözden kaçırmışım? Hayret. Belki de dediğim gibi iki tarafın da ilgisini çekmesi beklenen bu seri tam aksine birbirine karşı ön yargılı olan bu iki tarafta da bu bizden değil algısı yarattı ve kimse dikkate almadı bu seriyi. Bu yüzden bu kadar geç haberdar oldum ben de sanırım. Bir DC animesi. Öncelikle neden yine Suicide Squad? Neden yine Harley Quinn? Her yerde Harley Quinn. Arkham oyunlarında Harley, Suicide Squad filmlerinde Harley, Suicide Squad oyununda Harley, Birds of Prey'de Harley, yakın vakitte çıkan Caped Crusader animasyonunda Harley, Joker 2 filminde Lady Gaga. Üzerine bir de kendi animasyon serisi var ve hatta onun bile bir spin-off'u var. Yanlış anlaşılmasın, Harley benim de sevdiğim bir karakterdi. Ama son 15 yılda suyu çıktı artık bence. Koskoca DC'de başka karakter mi kalmadı da Marvel filmlerindeki Stan Lee gibi her yerde Harley var. Ama yalan olmasın. Yine mi Harley desem de Harley ile alakalı olmayan sebeplerden ötürü Harley'nin yer aldığı çoğu şeyi sevdim. İzleyeceksin ulan, seveceksin dercesine bazıları beklemediğim bir şekilde iyi çıktı hatta. Bazıları. Seriye geçecek olursak, Suicide Squad Isekai animesi Batı kökenli bir evrenin ilk anime uyarlaması değil tabii ki. Daha önce Madhouse Studio'nun yaptığı Marvel, Supernatural ve Batman animeleri de var. Daha güncel olan batılı stüdyoların yaptığı Terminator ve Dota gibi animeler de var. Bunların içinde Dark Knight evreninde geçtiği için Batman'inkini bir tık ayrı bir yere koysam da neredeyse hepsi kimsenin merak edip de izlemeyeceği zorlama, ortalamanın altı işlerdi. Batı'dan animeye uyarlanan işlerle animeden batı filmlerine uyarlanan işlerde çoğu zaman sonucun felaket olduğunu görüyoruz. Olmuyor işte, zorlamanın alemi yok. Genel görüşüm bu şekilde ama kendilerini ciddiye alan ve çizimleri dışında anime gibi hissettirmeyen saydığım diğer serilerin aksine Suicide Squad Isekai kendisini ciddiye almayan bir komedi aksiyon animesi. Ve diğer DC evrenleriyle de Suicide Squad filmleriyle de hiçbir alakası yok. Tamamen bağımsız bir evrende geçiyor. Bir milyonuncu kez kafasına bomba yerleştiren mahkumlar zorlu görevlere gidiyor klişesini, Amanda Waller'ın çılgın projesini ve ekibin sıfırdan tanışmasını izliyoruz. Ama bu bağımsızlık seriye karakterleri ve hikayeyi istediği yöne çekebilme şansı sağlıyor. Ve konuyu hiç bilmeyenlerin, özellikle çizgi romanla alakası olmayan anime seyircilerinin de izleyebileceği bir iş ortaya konmasını sağlıyor. Referans olması adına birkaç ufak detay daha vereyim. Suicide Squad'ı yapan stüdyo, Attack on Titan, Vinland Saga gibi görsel açıdan hayran bırakan serileri yapan Wit Studio. Ek olarak serinin seslendirme kadrosunda da Amanda Waller'ı Orochimaru ve Gintama'daki Otosei'yi seslendiren Kujira ablamız seslendiriyor. Ve bence bu ses Amanda Waller'a cuk oturmuş.
Onun dışında JoJo'nun Dio'su ve Gintama'dan Takasugi'nin seiyu'su burada Peacemaker'ı, Jiraiya'nın seiyu'su ise Tinker'ı seslendiriyor. Ara ara yine tanıdık sesler duyacaksınızdır. Ama sadece bu bilgiler bile bu animenin işinin ehli insanların elinde olduğunu anlatmaya yeter sanırım. Wit Studio yine karakter tasarımları, aksiyon sahneleri ve görsellik konusunda iyi bir iş çıkartmış. Müzikler ise kulağımıza tanıdık gelebilecek bazı soundtracklerin cazla soslanmış hali diyebilirim. Açılış şarkısı bana biraz Cowboy Bebop'unkini andırdı mesela. Ve daha ilk bölümden Wonder Woman'ın tema müziğinin caz cover'ını arkada duydum. Kapanış klibi ise rahatsız edici bir şekilde kendini izlettiriyor ve güldürüyor. Rahatsız edici bir şekildenin altını çizmek isterim bu noktada. Peki hikaye? Daha isminden ne izleyeceğinizi az çok anlayabilirsiniz sanırım. Suicide Squad Isekai klasik, hatta klişe denebilecek bir isekai animesi. Yani ana karakterlerin elfler, troller ve büyülerle dolu bir paralel evrene yolculuk ettiği fantastik bir anime. Ne alaka diyecek olursanız haklısınız. Suicide Squad ile Isekai ne alaka, değil mi? Ama dediğim gibi Suicide Squad zaten kendisini ciddiye alan bir anime değil ve daha konusu temasıyla bile en başından anime klişelerini özümseyen ve onları iyi kullanıp dalga geçen bir anime. Cosplay yapılmalık, çekici ama sevimli bir kadın karakter, Wattpad romantizmi tadında bir Joker Harley ilişkisi, havalı ve felsefi davranmaya çalışan içi boş kötüler, sürekli Utsukushi diyen kafayı güzellikle sanatla bozmuş bir komedik karakter, klişe karakter power-up'ları ve dönüşümleri ve daha fazlası. Hatta anime izlerken Suicide Squad'ı ilk başta anime olsun diye yazmışlar ama sonradan film yapmışlar sanırım diye düşünmeden edemedim. Çünkü ilk filmde cringe bulduğum çoğu şeyin daha işe yarar bir şekilde burada kullanıldığını gördüm. Anime olmaya müsait, klişe ve iki boyutlu karakterler vardı o filmde de. Manasızca filmin sonunda birden kanka oluyordu hepsi. Burada ise yer yer tartıştıklarına, gurbette birlikte savaştıklarına tanıklık edip neden arkadaş olduklarını süreçte daha iyi görebiliyoruz. Buradan karakterlere ve animedeki Suicide Squad ekibine geçeyim. Aslında karakterlerin büyük çoğunluğu filmlerde gördüklerimiz. Sanki bakın bunları böyle de kullanabilirsiniz dercesine özellikle bu karakterleri seçmişler. İlk karakter tabii ki Harley Quinn. Tek özelliği sopalı bir deli olmak olan birini niye inatla hala merkeze koyuyorlar anlamıyorum ama burada da var işte, ne yapalım. Onun dışında filmde Will Smith'in canlandırdığı Deadshot, yine filmdeki gibi dev bir bebek rolü üstlenen King Shark, kafayı barışla bozmuş, görev odaklı, şiddet eğilimli kas yığını Peacemaker ve benim serideki favori karakterim olan Clayface. Bilmeyenleriniz için Clayface, şekil değiştirme yeteneğine sahip bir aktör. Burada da Isekai'ye adım attığı anda başka bir evrene yolculuk eden ana karakter rolüne bürünüyor ve bu rolde onu izlemek gerçekten çok keyifli. Tasarımı Muzan ve Michael Jackson karışımı olmuş biraz ama bu bile anime boyunca espri konusu olacak kasıtlı bir tasarım. Clayface aslında daha çok shapeshifter özelliğiyle öne çıkan bir karakter. Ama burada nedense onu hep insan halinde görüyoruz. Ve kendisi şekil değiştirmek yerine daha çok Edward Elric gibi sürekli yerden duvar çıkartıyor. Doğadaki çamuru kontrol ediyor ya da kilden mermiler fırlatıyor falan filan. Esas ekibimiz dışında ekibe liderlik eden Rick Flag de ana karakter kadrosunda diyebiliriz. Amanda Waller ve Joker ise animede varlar tabii ki ama onların ekran süresi gerçekten çok az. Yorumları okurken her bölümün altında Joker nerede, Joker niye yok diye yazanları gördüm de o yüzden bunu belirtmek istedim.
Joker ve Waller çok fazla gözükmeseler de arka planda önemli rol oynayan karakterler. Hikayenin isekai kısmı büyük ölçüde bunlardan bana ne ya, kim ki abi bunlar dedirtse de DC kısmı bence gayet eğlenceli ve ilginç olmuş. Spoilersız olarak son söyleyeceklerim bunlar. Gerçi hikayede pek de spoiler denilebilecek bir şey yok. Fantastik bir evrene bir portal açılıyor. Amanda Waller da oradaki kaynakları sömürmek için suçlulardan oluşan bir ekibi oraya gönderiyor. O kadar klişe bir isekai ve Suicide Squad hikayesi ki. Spoilerlı kısma geçecek olursak. Bizim ekibimiz dışında önceden oraya gönderilmiş bir ekip daha var. Bu ekiptekiler Katana, Killer Croc, Thinker, en başta kapının açılmasına vesile olan cadı Enchantress ve benim sevdiğim bir diğer kıymeti bilinmeyen karakter Ratcatcher. Bunların hepsi az çok filmlerden de gördüğümüz, bildiğimiz karakterler olduğu için detaya girmeyeceğim. Peki sıradan bir insan olan Harley Quinn bu canavarlarla dolu fantastik evrende sopasıyla ne yapabilir ki diyecek olursanız, bu evrende karakterlerimizin mevcut özellikleri büyü sayesinde arttırılabiliyor. Deadshot'ın nişan yeteneği ve kurşunlarının gücü, King Shark'ın iyileşme yeteneği, Ratcatcher'ın hayvan manipülasyonu hepsi daha güçlü seviyede. Harley de sopasıyla daha okkalı vurabiliyor insanlara mesela. Evet, dandik bir açıklama farkındayım ama hiç yoktan iyidir. Bir başka bariz soruya verilen dandik bir açıklama da şu. Clayface kill değil mi abi? Niye boynundaki bombayı çıkartamıyor ya da bomba ona zarar verecek diye korkuyor ki? Neden bu adam bu görevi kabul ediyor? Cevap saçma ama basit. Bunu bir film olarak görüyor ve rolünü oynuyor. Animenin sonuna doğru Clayface'in boynundaki bomba patlıyor ve gerçekten de Clayface ölmüyor. Ben bana verilen rolü oynuyorum, aktörüm ben deyip geçiyor. Son olarak ilk sezonun sonunda bana ne alaka şimdi ya dedirten ufak bir plot twist var. İzlemek isteyenler için onu bozmayayım en azından. Ben sevmedim ama yorumlarda insanların bu kısma epey yükseldiğini gördüm. Joker görmeye bayılıyor millet. Aa, spoiler oldu ya. Neyse, herkesin beklentisi farklı tabii ki. Serinin ikinci sezonu gelir mi orası muamma ama henüz bir duyuru yapılmadı. Yapılsa bile Wit Studio çok yavaş anime çıkartmasıyla bilinen bir stüdyo ve şu an eli One Piece'in remake ile acayip dolu. Dönüp de bu animeye bir ikinci sezon yapabilirler mi emin değilim. Ama bu sezon özelinde Suicide Squad Isekai'nin hem anime severleri hem çizgi roman okuyucularını memnun edecek ve iki tarafın da birbirine karşı ön yargılarını kırabilecek bir iş olduğunu düşünüyorum. Ya da tam tersi de olabilir, bilemedim şimdi. Kısaca Suicide Squad Isekai beklentinizi çok yüksek tutmadan güzel görseller, dövüş sahneleri ve kaliteli seslendirme performanslarıyla Harley Quinn'i ve Suicide Squad'ı bir de anime olarak görmek isteyenlerin en azından bir göz atabilecekleri ortalamanın bir tık üstü bir iş bence. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Suicide Squad animesini ya da filmlerini izlediniz mi? Bu seriyi önceden duymuş muydunuz? Yoksa benim gibi gözden mi kaçırdınız? Peki otakular ve çizgi roman seven geeklerin arasındaki mesafenin gün geçtikçe arttığı yönündeki görüşüme katılıyor musunuz? Siz de benim gibi iki tarafı da takip edenlerden misiniz yoksa sadece birini seçenlerden mi? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.